Mourinho'nun Fenerbahçe'ye gelişi daha ilk günden büyük bir yankı uyandırmıştı. Avrupa futbolunun en tecrübeli teknik direktörlerinden biri olan Portekizli hoca, İstanbul'a adım attığında taraftarlar havaalanında onu coşkuyla karşılamıştı. Ancak herkesin aklındaki soru şuydu: Mourinho, Fenerbahçe'yi gerçekten eski günlerine döndürebilecek miydi? Sezonun ilk haftalarından itibaren Fenerbahçe'de farklı bir hava esmeye başladı. Takım disiplinli, hırslı ve mücadeleci bir oyun ortaya koyuyordu. Mourinho oyuncularını hem fiziksel hem de zihinsel olarak güçlendirmişti. Rakipler artık Kadıköy'e korkarak geliyordu. Avrupa'daki ilk sınav ise UEFA Avrupa Ligi'nde geldi. İlk rakip Almanya'nın güçlü temsilcilerinden biriydi. Maç günü geldiğinde Kadıköy'de bambaşka bir atmosfer vardı. Tribünler tıklım tıklım dolmuş, taraftarlar tek yürek olmuştu. Mourinho'nun oyun planı netti. Rakibi orta sahada boğmak, hızlı hücumlarla sonuca gitmek. Maç başladığında Fenerbahçe fırtına gibi esti. İlk dakikalarda atılan gol, rakibin direncini kırmaya yetmişti. Mourinho'nun taktik dehası sahada kendini göstermişti. Fenerbahçe, Almanya'dan gelen ekibi üç sıfır gibi net bir skorla mağlup etmişti. Bu galibiyetin ardından Mourinho'nun adı yeniden Avrupa basınında konuşulmaya başlandı. İngiliz ve İtalyan gazeteleri Portekizli hocanın eski günlerine döndüğünü yazıyordu. Fenerbahçe'nin oynadığı futbol, Mourinho'nun yıllardır özlenen taktik zekasını yansıtıyordu. Ancak bu sadece bir başlangıçtı. Grup aşamalarında Fenerbahçe üst üste aldığı galibiyetlerle zirveye yerleşti. Portekizli hoca her maç öncesi yaptığı basın toplantılarında takımıyla gurur duyduğunu belirtiyor, oyuncularına sürekli olarak özgüven aşılıyordu. Avrupa'daki rakipler artık Fenerbahçe'yi hafife almıyor, Mourinho'nun ekibini en tehlikeli takımlardan biri olarak görüyordu. Son on altı turunda karşılarına İspanyol devi çıktı. Bu maç Mourinho için ayrı bir anlam taşıyordu çünkü rakip takım daha önce çalıştırdığı kulüplerden biriydi. Fenerbahçe ilk maçta deplasmanda beraberlik alarak büyük bir avantaj yakaladı. Rövanş maçı ise tam anlamıyla bir futbol şölenine dönüştü. Mourinho'nun öğrencileri sahada inanılmaz bir mücadele sergiledi ve son dakikalarda gelen golle tur atlayan taraf oldular. Artık çeyrek final kapıdaydı. Avrupa'da herkes Fenerbahçe'den bahsediyor, Mourinho'nun takımı bir tehlike olarak görülüyordu. Portekizli hoca Avrupa kupalarındaki tecrübesiyle Fenerbahçe'yi adım adım finale doğru götürüyordu. Taraftarlar ise tek bir hayali kuruyordu: Mourinho ile Avrupa'da tarih yazmak.